Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde ipe benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem ağrılarınızdan kurtulmak için yapacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra dediklerimi yapın bilgisayar çıktısı alıp. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.